Herkese selamlar sevgili dostlar. Bugün sizlerin karşısında Ali Gürbüz kardeşimle Duo Squad olarak efsane bir maç çıkartıyoruz. Buradan o bana laf atan izleyicime de selam olsun ve kapak olsun. İyi seyirler. Kanka ayran içtik ayrı düştük ya. Geleceğim yanına. Ali'ciğim şurada bir sobayı tutuşturup geliyorum. Sobaya iki odun atayım. Ha araba. Kanka araba geldi bana bir tane.
Ali abi kaç leş yaptın?
Bir. İki kişi var önümde.
Dur sana geliyorum Ali abi.
Adamlar ne pustu be, hiç ses vermiyorlar abi. Şuraya bak. Ben de vermem. Bak bindiler arabaya.
Bir dakika.
Arabaya bindi. Ya etme be. Hangarda bir tanesi kanka çıktı. U 2. Ben şeye çıktım. Tele çıktım. Şu arkamda dur. Bu tarafta, bu tarafta dur. Karşıdan vurmasın. Dur şimdi ses vermeyelim bunlara bir. Aha baygın var.
Nerede?
Çalıyor. Heh. Çaldım baygın. Bu hangarda kanka bunlar iki kişi. 2 ya da 3 kişi. Ali yolun karşısında. Ali şey yolun karşısında. Şurada şurada.
Enemies ahead!
Ha, adam bir altta.
Şurada.
Enemies ahead!
Bayağı bir yedi.
Gördüm.
Helal. Bana yaklaştı.
Kanka arkada biri var.
Helal.
Bak şurada.
Ali abi ben atlayayım.
Enemies ahead!
Fight'tayım.
Dur dur. Bir tane bir sağlam ekip var burada. Bunlar nereye gitti lan?
Oğlum adamlar bizi bırakıp gitti mi ya? Ali bak şurada biri var bak.
Enemies ahead!
Takım sesini aç.
Bot
Kanka yolun karşısında birini baydım. Ha biri dibimde. Nerede o?
dibinde.
Öldü mü?
Hmm.
Karşıdaki bitmedi hala ya.
Ya karşıdaki dedin sen nerede? Bir info atsana ya.
Ya zıkkım olasın 5 sefer at.
Enemies ahead!
50 sefer attım ya infoyu. Ha sağdan geliyor adam.
Orada değil de burada da. Hatta adam var.
Ha. Ha bunlar beni bayanlar ha bunlar. Bunda AKM var.
Alırım AK'yi mermileri varsa.
Şu yolun karşısına geçelim. Servet abi hoş geldin. Ferhat Reis hoş geldin. Bilmiyorsun oynamayı. Kaçıyorsun ben. <laughs> Gel sen de oynayalım gel Ferhat. Ben de hoş geldin diyorum adam. Adam oradan bana gider yapıyor.
Evet, yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şöyle bir yayınımı beğenip paylaşırsanız sevinirim. Kaç kilo oldu Ali abi?
Oğlum 5. Lan oynamayı hiç bilmeyenler 500-500 izleniyor. Biz yine ucundan biraz oynuyoruz. Artist.
Ali abi gel. Ali abi gel.
Geliyorum. Kanka şu suyun karşısındakine bir gidip çökelim o iki tane ya.
Bot değil.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Hala arabanın tam arasında şurada görünüyor. Vur. Heh. Kanka ekibi var.
Burayı bitirdim. Buranın arkası var.
Ekibi var. Sağdan gidiyorum, sen kavra. Ya şimdi o arkadaki iki beyazı gelip bizi vuracak var ya. Yanayırım da ona yanayırım. Ha?
Bu başka.
Nereden sıkıyor? Bir tanesi var. Dur hele bir loot alak şuradan ya, gel.
Orada önünde adam, önünde durma orada.
Gördüm şurada. Tamam kanka.
Onu lütfen.
Kanka kar 98 al sen. Oynamayı bilmiyorsun da bilmem ne. Hele gel oyna da bir görek ya. Patron adamın dibi zaten fena oynuyor. Benim kankam olur. Kankam olur kendisi, tanıştırayım. Ali arabam nasıl?
Ya la İrem bunu geçiyor.
<laughs> Bak bak. Geçeceğim lan, geçeceğim gel. <laughs> Kanka 556 veririm.
Kanka 556'm hiç yok benim ya. Hep var ya yedin bitirdin ya.
174 var bak. 70'ini sana bırakıyorum. Ha. 4x scope vereyim mi?
Yok var.
Adam var solda. Botmuş lan.
Adam mı Ali abi o?
Ya ne bileyim adam sandık botu. Alnımıza değdi. Cotu.
Kokudu. <laughs> Hadi gidelim hadi.
Ben AKM'ye geçtim. Motora sür bizi. Yayıncı takdiri denen bir şey var. Takdir edin. Bu nedir abi ya? Direkt gömmeler mömmeler. Ayıp ya, yakışmıyor. Adamlar kaç kaç kaç. Sağda. Kanka deminki adamlar bunlar, dur. Deminki adamlar bunlar. Arabaya binip rushlayacaklar. Durdu lan. Ne oldu? Nereye kaçıyorsunuz?
Enemies ahead.
Gel moruk gel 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 gel.
Kanka AKM var dedim de ne yapayım be ya.
<laughs> Gel gel.
Deli sekiyor deli.
Ulan arabada gel araba.
Deli sekiyor deli.
Orayı kilitli zaten.
Oo Ali kaç buradalar, Ali kaç. Anam anam. Kaç kaç. Demin Ali bir baygın.
Tamam kanka. Hüseyin Özdemir ailemize hoş geldin. Oy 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 oy. Ali ooo. Abi. Lan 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 lan. Kanka silah lazım ya acil. Ne var onda M4 M4 neyim neyim neyim.
Var var var.
Sisledi orayı. Şunlarla uğraşalım.
Orada bir baygın verdim biliyorsun değil mi?
Ha biliyorum biliyorum biliyorum. Diğerinin lootu nerede? Ha gördüm. Oy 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 Allah'ına kurban 6x getirmiş. Kanka sis yolu yapıyor adamlar.
Bakıyorum.
Ben de bakıyorum. Bir çıksalar bir sprey atacağım onlara da. Neyse bir gazoz içeyim şurada. Yok abi adamlar uzadı. Şimdi kastı şimdi kastı. Araba geliyor arkadan. Sağdan.
Enemies ahead!
Jeep geliyor. Hazır mısın? Ulan.
Bin arabaya bin.
Canım yarım canım yarım. Gitme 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 gitme. Uzak oyna gitme gitme gitme. Gitme uzak oyna. Durdu adamlar.
Oğlum bir dur la.
Oha sis bombasının izi gözükmüyor lan. Çok güzel. Bravo. Helal.
Tamam orası.
Helal.
Arabamızı al gel al abi. Neyse gel.
Alayım.
Gerek.
Yok ya boş ver arabayı lazım değil.
Bak oğlum. Yapıştıracağım bak şöyle bak.
Ben sana diyorum uzak oyna biz bunların içinden geçeriz. Yakında sıkıntı yaşıyoruz. Gördüm ben Selim abla ya. Sıkıntı yok. Boş ver boş ver. Önemli değil.
Aha.
Allah.
Önüme kavra geç.
Gel. Gel gel gel. Çık arabaya geç arabaya geç arabaya geç.
Benim geçemiyorum.
Oğlum arabaya geç. Yürü işte yürü yürü yürü.
Hızlı gidiyor canım.
Ali abi gel. Gel Ali abi. Tut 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 tut.
Headshot yedi adam. Sol yap biraz, tekere gel. Ha sol yap. Adama head attım, sıkıntı etme. Hemen sis atacağım buraya. Ya ben sana diyorum sol yap biraz ya.
Ya bebe var dibimde. Şimdi tokadı vuracağım kafanın ortasına. Bende M24 var, al onu.
Oğlum mermiyi alsana ya.
Ulan bebeğin ikincini öldürdüm ya.
Bak vuruyor ya. Nasıl vuruyorsun abi? Sisin içindeyiz bak bak bak. Oğlum bas. Hayır nasıl vurabilirsin oradan yani?
Adam ağacın orada abi.
Onu görüyorum da kanka.
Bir arkadaşla doğruluk cesaretlik oynuyorduk. O yüzden adımı böyle yaptım. Kimse ilgisi yok. Yanlış anlaşılmasın demiş. Keltoş babana kuş. Böyle demiş.
Sıçtık.
Helal.
Onu da bir görsem. Ya 50 sefer tavasına çarptı mermi.
Hiç uğraşma. Fight'a girme. Sağdan gir. Alana gir sağdan.
Kanka adamın tavasına çarptı hep mermi ya. Gördün mü çıngıları?
Gördüm gördüm.
Hayır biri çarptı hepsi mi çarparmış abi?
Çök abi oraya, canını tazele.
Benim anlamadığım o arabanın arkasından nasıl vuruyor bizi?
Vallahi ben de bilemedim.
Seni bulacağım oğlum. Drop'a gidiyor kesin, fullenecek.
Abi. Çök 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 çök. Çökene yılan dokunmadım. Çök.
Gördüm. Ulan can bak.
O kaldırdım. Yok.
Al bu da sana kapak olsun. Artist.
Koçum benim be.
O yayında laf eden bir tane de artist vardı. Bu da ona da kapak olsun.
Hadi bakalım.
He.
Yürü be. Kim tutar seni Ali abi?
1485'e 1730 hasar. 10, 12 artı 10 kill. 22 kill. Duo Squad.
Hadi bakalım.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Her akşam Facebook'ta canlı yayındayız. Sizleri de bekliyorum.